Gözlerim mühürlü, ağzımda kilit. Önümde bir kağıt, elimde divit. Okkayla masamda mürekkep çivit. Sen bana kara yaz oku diyorsun. Kapıma taktırdın sürgülü kilit. Üç öğün soframda bir çayla simit. Ben sanki kapına bağladığın it. Eli balda, eli yağda diyorsun. Bir gün olsun güzel laf konuşmadın. Dırdırınla her gün beni haşladın. Sanki bu dünyada mülk bağışladın. Pılını pırtını al git diyorsun. Yaptığın çileler dağıldı artık. Kem sözlerini işitmekten bıktık. Bir takım elbisem var, o da yırtık. Üzerimde çula libas diyorsun. Sırtımda bir yırtık pırtık ceketim. Karun gibi yoktur dünya servetim. Senin yanında değersiz bir hiçim. Karun gibi zengin biri diyorsun. Dertleri içimde tuttum, sakladım. Ben beni unuttum, seni akladım. Bir gün olsun başın derde sokmadım. Bulut her şeye göz yumar diyorsun. Bulut her şeye göz yumar. Her şeye göz yumar diyorsun.
Şiir Abdurrahman Bulut. Seslendiren SernilDestina.